Evet, bu bacağı düzelmeyen tavşanın gitme vakti geldi maalesef ki. Yemek yesin. A, öyle de atma kızım, bacağı sakat dedik ya.
Ayağını topluyor ama bak kırık değil.
Bebeğim ama boşta ama ayağı.
Bir yerde ağrıtmış onu. Tamam boşta ama bak.
Bence kırık ayağı. Bak ayağı kaldırdığında kırık yani. Bak. Gördün mü? Kırılmış o ayak. İlaç sürsek de fayda yok kızım ona. Yesin yemeğini de. İyi olacak mıymış kızım? Ah kakasını yaptı. Dur basma sakın ha, tamam mı Melisa? Bak kakasını yaptı. Tam, tam ayağının ucunda Melisa kakası. Senin ayağının ucunda. Gördün mü? Ay dur dur dur, şu an üstüne basıyorsun. Heh, bak kakası burada kızım.